Bir tepsi tatlı yapıyoruz ama hepsini tüketmiyoruz. Evdeki nüfus sayısı azsa büyük porsiyonlar israf oluyor. Bunu önleyebilmek için bir tarama yaptım ve buzluk şekerparesi tarifini biraz değiştirdim. Portakal kabuğu şekerlemeli buzluk tatlısı için iki yumurta, yüz elli gram kadar oda sıcaklığında tereyağı, irmik, Hindistan cevizi, mısır unu, çok az pudra şekeri çünkü portakal kabuğunda yeteri miktarda şeker bulunmakta, vanilya, kabartma tozu ve çok az süt kaymağı ekledim. Pişmiş sütün üstünden alınmış ve buzdolabında soğumuş süt kaymağı. Şart değil ve aldığı kadar un. Buzluk şekerparesinin tarifi ise iki yüz gram kadar oda sıcaklığında tereyağı, iki yumurta, bir buçuk çay bardağı pudra şekeri, bir paket kabartma tozu, aldığı kadar un, bir buçuk çay bardağı irmikten oluşuyor. Şerbeti de üç su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı su, çeyrek limonla yapılmış. Hamuru yoğuruyoruz. Çok fazla bastırmadan sadece bütün malzemeler bir araya gelecek şekilde. Tereyağı çok erimemişti. O sebeple biraz zorlandım. Malzemeleri toparladıktan sonra şekil veriyoruz ve buzluk tatlısı olduğu için şerbetini daha az yapıyoruz. Kurabiyelerimiz piştikten sonra onları soğutuyoruz ve buzluğa kaldırıyoruz. Tüketmek istediğimiz miktarı şerbetliyoruz. Ben dört tane şerbetlemek istedim. Bunun için bir bardak şeker, bir buçuk su bardağı sudan şerbet hazırladım ama fazla kaynatmışım. Reçel kıvamında oldu. Daha seyreltilmiş olanı makbuldür. Portakal kabuğunun rahiyası, mısır ununun kokusu, cevizlerin çıtırlığı, irmiğin şerbeti çektikten sonra şambaliyi hatırlatan o lezzetiyle harika bir tatlı oldu. Hindistan cevizi hafif bir yumuşaklık verdi. Biz çok sevdik. Buzlukta saklayacağız ve ne zaman istersek o zaman şerbetleyeceğiz. Elbette ki şekerin fazlası zararlı ama bazen ihtiyaç da duyuyoruz.